Rüyada kabir görmek ne anlama gelir? Rüyada kabir yaptığını görmek, ev tamiratı yapmaya, kabir görmek, inzivaya çekilmeye, canlı olarak kabre girmek bir ölünün veresesinden ev satın almaya, bekarın kabir kazması bir kadını hileyle nikahlamaya, ölünün defnedildiği kabrin tam üzerinde ayakta durduğunu görmek büyük bir günah işlemeye, bilinmeyen ve etrafı açık bir alana kazılan kabir kişinin ahiret evine, bunun içine girmiş ise ecelinin yaklaşmasına, bunun içerisine girmişse olumsuzluk yaşamasına, kabri satın aldığını fakat içine girmediğini görmek evlenmeye, bir kabrin bir yere gittiğini görmek o mezarın vereselerinden birinin orada ev alarak yerleşmesine delalet eder. Dikilmiş bir kefenle kabre defnedilmek evlenmeye, dam üstünde çatı vesaire gibi yerlere kabir kazmak uzun ömre, kabir ziyareti hapishane ziyaretine, bir kabri açtığını görmek orada medfun bulunan kimsenin iş, meslek ve meşrebine talip ve sahip olmaya, esasen ölmüş birisini kabirde ölü bulmak arzu ve isteğine kavuşmamaya, Peygamberimizin mübarek kabirlerini açtığını görmek, terk edilmiş sünnetleri yaşamaya, rüyada ölülerin kabirlerinden kalkıp evlerine doğru gittiğini görmek, umut edilmeyen güzel şeylerin gerçekleşmesini işaret eder. Rüyada kabir görmek, ahiret hayatına ciddi çalışmaya, gayret etmeye delalet eder. Rüyada kabir, hayatınızın muhasebesini yaparak hayatınızın bundan sonraki kısmını güzel bir şekilde örgülemeye delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız ve dostlarınızla paylaşınız.